Grand Speed Türkiye kanalına hoş geldiniz.
Bugünkü konumuz Renault Clio.
Evet, Clio beş bugünkü konuğumuz. Ee, biliyorsunuz Clio beş makyajlandı. Clio dörtten hatta yeni nesil olarak çıktı. Ee, bunu ön yüzünden görebilirsiniz. Ön yüzü önceki nesline göre birçok değişikliğe sahip. Ee, bunların başında artık en baz versiyonunda alsanız bu full L E D gelen ön farlar. Peki Clio bizde neler sunuyor ön tasarımı anlamında? Şimdi biliyorsunuz yeni bir platformla geldi. Ee, bu platformun adı da C M F. Bu platforma sahip araçlardan ilki diyebiliriz C M F B. Bu aracın ön tarafına baktığınızda daha çok e, Megane görebilirsiniz. Hatta Megane'ın biraz daha küçük hali. E, ön tasarımda bunu görebiliyoruz. Dilerseniz sizi baş başa bırakalım. Evet, Clio'nun arka tasarımından biraz bahsedelim ve arka tasarımı e, eski kasasına çok benziyor. E, ufak tefek farklar var. E, burada öndeki radikalliği tutturamamışlar. Tabii ki bunu onların tercihi ama bence e, biraz daha tarzı değişebilirdi. Evet, Clio'nun bagaj hacmi üç yüz doksan bir litre. E, bu biliyorsunuz birçok C segmentinin bagaj hacmine denk. E, Clio bizde burada tek aydınlatma sunmuş. Muhtemelen dolu versiyonlarında hem bu beyaz hem de iki taraflı geliyor olabilir. Buraya bizim için hani poşet koyabilmemiz için yerler yapmışlar. Clio'nun bagajını buradaki tutamaktan kapatabilirsiniz.
Evet, Clio'da bulunan lastik ölçülerimiz yüz seksen beş altmış beş R on beş. E, bu da bize yakıt tasarrufu sağlıyor. Evet, bir süredir video gelmiyordu. Bugün Clio beş ile geri döndük. Bugünkü testimiz Clio beş.
Aynen öyle Yasir'cim. Arkadaşlar merhaba. Grand Speed Türkiye kanalımıza hoş geldiniz tekrar. Yasir'cim bugün iki bin yirmi bir model Clio'nun içerisindeyiz.
Evet ve bu bulunduğumuz otomobil bir sıfır yetmiş iki beygir olan versiyonu. Bu motor atmosferik bir motor ve doksan beş Newton metre tork üretiyor.
Aynen öyle.
Ee, ve bunun bir baz versiyonu daha var. Onda ise altmış beş beygir ve torkumuz yine aynı. Burada şöyle devam edelim. Performans anlamında e, biz Renault Clio beş aldığımızda seçeneklerimiz ne? E, bunlar zaten üç tane atmosferik motor olarak geliyor. iki atmosferik motor ve bir de iki turbo motor olarak benzinlilerde sınıflandırabiliriz. Dizel seçeneklerimizde ise iki dizel seçeneğimiz geliyor. Ve bunlar seksen beş ve yüz on beş beygir olarak bir beş olarak karşımıza çıkıyor. Evet, motor seçeneklerimiz neler? Bunlardan ilkiyle başlayalım ve bu kullandığım arabada bunlardan biri bir sıfır atmosferik S C motorla yetmiş iki beygir olarak geliyor. Ve bunun bir baz versiyonu olan bir sıfır altmış beş beygir olan da, e, ikisinin tork seçenekleri aynı.
Evet.
İkisi de doksan beş Newton metre torka sahip. Bu iki motorumuz atmosferik ve üç silindirli değil mi İbrahim Bey?
Evet Yasir'cim, üç silindir olarak geliyor ve aynı zamanda bunların dolu paketi bir sıfır yüz beygir ve yüz altmış Newton metre motor seçeneği var. Aynı zamanda bir nokta üç, e, yüz otuz beygir iki yüz kırk Newton metre E D C şanzımanla birlikte gelmekte.
Evet. Yani otomatik seçeneğini biz orada alabiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki alabilirsiniz.
Ama bir sıfır atmosferikle otomatik isterseniz böyle bir seçeneğe sahip değilsiniz. E, atmosferik bir sıfır seçeneklerimiz sadece manuel olarak geliyor. E, öyle bir seçeneğiniz yok.
O da altmış beş beygir ve yetmiş iki beygirlik motor seçeneğiyle gelmekte.
Evet. Aracımızın içinden biraz bahsedelim. E, bu model, kullandığımız model atmosferik motora ve en baz donanıma sahip. Burada bize neler sunuyor bu araba? E, tabii ki dolu versiyonlarında çok dolu gelirken baz versiyonlarında bazı özelliklerinden kısmışlar. E, bu Clio dörtte birçok şey değişti dedik. Bu modeli biraz daha özel. Ama, e, Clio dörtten ayıran, normalde dolu versiyonunu ayıran özelliklerden birisi de buranın yumuşak plastiğe sahip olmasıydı. Birçok yerin, e, tabii şu an baz versiyonu olduğu için burada, e, baz versiyonda şey.
Ama sert plastik şu anda. Yani ve şuradaki renklerde arkadaşlar yanıltmasın. Burası da sert plastik. Hani yumuşak plastik beklemeyin burada.
Evet. Dolusunda tabii ki buralarda yumuşak olarak geliyor ki bizi orada şaşırtan bir diğer özellik dolularında viteslerin yanları da deri olarak geliyor ve kapı içleri de aynı şekilde, daha doğrusu suni deri kullanılmış ama size deri hissiyatı verebiliyor.
Evet.
O özellik de bizi çok şaşırtmıştı.
Ve şu anda kapı tutamaçlarında sadece yumuşak plastik kullanılmış.
Ya a-, aynen bir süngerle orayı kaplamışlar.
Evet. Bence güzel olmuş burası.
Yani evet, e, sınıfına göre bu konuda başarılı.
Arkadaşlar hava menfezlerimiz ise gayet şık. Ben beğendim. Çok güzel duruyor. Yani öyle abartılı bir hava çıkışları yok.
Evet, adetim değildir ama burada oynadıkça oynuyorum. O çünkü çok güzel bir his veriyor bana.
<laughs> Aynen.
Yani gerçekten keyifli. Bu orta konsolu, hatta bunu bilirsiniz. Bu Passat'larda da birçok, e, bütünleşmiş artık şey tasarımını görebiliyorsunuz.
Evet evet, Passat'a benzetmişler. Aynen. Passat'a benziyor.
Evet, biraz şimdi performansından bahsedelim. Hızlanması yetmiş iki beygir bir arabaya göre tabii ki bizim hani günlük kullanımlarda bizim işimizi görüyor ama performans isterseniz bu motordan biraz uzaklaşmanız gerekiyor.
Evet.
Sizi üzebilir.
Dördüncü vitesteyiz şu anda.
Evet, tam bastım. seksen dört. Aslında sıfır yüzü on altı nokta dört saniye ama gidişi sanki, e, on iki saniye, on iki buçuk saniye gibi. Hissi öyle bir hissi var.
Aynen.
Tabii onu hani ulaştırmak biraz zor. E, ama dediğim gibi his olarak gerçekten yetmiş iki beygir ve bir sıfır arabadan fazla performans veriyor ki üç silindirli motorun güzel sesi de bunu araya koyarız. Çok da güzel. Gerçekten bizi şaşırttı. E, şimdi dedi ki bu arabanın performansı, e, bazı kullanıcılar için yeterli olmayabilir. O kullanıcılar da tabii ki gidecek yüz beygirlik bir sıfırını alabilir ya da bir sıfır, e, bir üç yüz otuz beygirlik versiyonunu tercih edebilir. Bu tabii ki size kalmış bir tercih.
Evet. Aynen öyle arkadaşlar.
E, buradan birazcık güvenliğe kayalım. Bu araç kaç yıldızlı bir araç İbrahim?
beş yıldızlı bir araç Clio'muz.
Evet, burada tabii ki aktif ve pasif güvenlik önlemlerini dolularında bulabiliyorsunuz. Ee, örnek verelim, çarpışma uyarı sistemimiz var. Ee, bu tabii ki sizi belli bir hızda durduracaktır. Bunu tabii ki dolu versiyonlarında alıyorsunuz.
Tabii.
Bu baz versiyonlarında böyle bir özellik yok. Ee, ama baz versiyonlarında, e, bazı güvenlik önlemlerinden kaçmamışlar.
Aynen öyle.
Bunlardan airbag'leri de sayabiliriz. Airbag'ler artık biliyorsunuz.
Koltukların yan kısımlarında airbag'ler var.
Evet, onları zaten artık, e, standart hale sunmaları gerekiyordu. E S P'de aynı şekilde bu arabada bunlar standart. Şöyle devam edelim. Bu arabanın donanımda bize neler sunuyor? Bu araba donanımda şöyle başlayalım. Ee, donanımda yağmur sensörü ve far sensörü, en sevdiğimiz özelliği Clio beşe bence baz versiyonuna bile koymaları çok etkileyici olan, e, önde full L E D sistemler. İbrahim çok çok beğendin sen bunun aydınlatmasını gece.
Ben harika abi ya. Çok güzel. Yani L E D tasarımı gerçekten çok beğendim. Yani şu anda yol aydınlatması bile benim hoşuma gitti.
Evet, bir uzunları bir hemen bir önümüzü rahatsız etmeden bakalım. Gayet iyi aydınlatıyor.
Evet.
Ee, yani boş bir arabaya bunu koymaları çok ilginç ve birçok şeyin kapısını açıyor.
Çok güzel.
Çünkü sen bir araba tercih edeceğin zaman B segmentinde şuna bakıyorsun. Ben boş araba alabilirim ama ne alabilirim? Hani sen buna baktığında diyor ki Renault, ben full L E D ön farlar sunuyorum. İşte Volkswagen Polo diyor ki ben de satılabilirlik sunuyorum. Beni istediğin zaman elden çıkarabilirsin ama, e, Renault Clio bu konuda başarısız değil. Renault Clio'yu da aynı şekilde hızlı bir şekilde elinizden çıkartabilirsiniz.
Ee, şimdi şöyle geçelim. Donanımda bizi şaşırtan bir diğer etkinlik, tabii ki burada, burada olmasa da burada çok büyük bir ekran var.
Double ekranımız eksik.
Normalde double ekran opsiyonlu olarak alabiliyorsun. Ama bu modelde en baz, baz versiyonunda bu yok.
Evet.
Ee, başka ne var? Cruise kontrolümüz var. Adaptif cruise kontrol değil.
Aynen öyle.
Adaptif cruise kontrolü yine dediğim gibi dolu versiyonlarında alıyoruz. Bu versiyonda sadece normal bir cruise kontrol görüyorsun ve bu araba en boş paket. Bu çok şaşırtıcı yani.
Evet, bence çok iyi. Ben beklemiyordum açıkçası ama yani en baz pakette bile, versiyonda bile bunu koymuşlar.
Versiyonda bile koymuşlar.
Çok güzel olmuş, başarılı olmuş bence.
Evet, ortada gördüğünüz gibi dijital bir, e, kadran görüyorsunuz.
Evet.
Tabii ki bu çok ince ve uzun. Buradan siz sadece hızın işte dijital bir şekilde arttığını görebiliyorsunuz.
Ve ayrıca renk seçenekleri de koymuşlar.
Evet, değiştirebiliyorsunuz.
Renk seçeneği de mevcut kadrand'a.
Yani şuradan bakalım. Mesela şu an saati gördünüz. Şu an lastik basıncını görebilirsiniz. Tabii ki dururken sıfırlamak için kullanıyorsunuz. Yakıt tüketimini görüyoruz. Ve bu şekilde değişiyor. Ayarları da değiştirebilirsiniz. Şimdi şöyle devam edelim. Bu arabanın yakıt tüketiminden biraz bahsedelim. Ee, bu araba biliyorsunuz bir atmosferik motora sahip dedik ve atmosferik motorlar bilirsiniz ne kadar zorlarsanız, e, belli bir limite kadar yakar ve ondan sonrası sabit olarak devam eder. Bu arabanın şehir içi ortalaması, e, ortalama altı altı buçuk litre. Tabii ki sakin kullanımlarda, yani uzun, uzun yolda da beş, beş litrelerde ge-, gezilebiliyor.
E tabii normal sakin kullanırsanız ya beş nokta yedi, beş nokta sekiz olabilir.
beş, beş buçuk. Bizim tabii ki burada kullandığımız, e, yollar o kadar uzun süredir test etme imkanımız olmadığı için tam size net bir veri veremi-, veremiyoruz. Tahminimize göre ve, e, arkadaşımızın arabası olduğu için onun kullanım verisine göre konuştuk. E, bu şekilde yakıt tüketimini de geçebiliriz. Bu arabanın, e, hızlanmasından bahsettik. sıfır yüzde on altı nokta iki saniye ve onun dışında maksimum hızı da, ki bununla işimiz yok ama yüz altmış iki kilometre bölü saat. Bu arabayı o kadar zorlamak istemezsiniz. Ama maksimum hızı da fena değil. Bu konuda gayet iyi.
Ama en çok sevdiğim bir yönü daha var. Motor sesine bayıldım.
Evet, çok şaşırtıcı bir sıfır için.
Ya bir sıfır.
Ama üç silindirli orada büyük rol oynamış bence.
Evet.
Değil mi? Yani o ses tınılı.
Şaşırtıcı, sanki bir Shelby geliyormuş gibi o hissiyatı veriyor sana.
Evet.
Çok tatlı.
O yani bu arabaya öyle bir şey yapmaları gayet başarılı olmuş.
Ben çok beğendim.
Sana keyif veriyor. Ama zaten biliyorsun yeni hani birçok B segment arabada artık üç silindirliğe geçtiler.
Aynen.
Çünkü emisyon ve yakıt kuralları bunu gerektiriyor.
Tabii. Maalesef.
E, bu da çok başarılı bir bir sıfır litre. Dediğim gibi ama performans konusunda bizi biraz hayal kırıklığına uğrattı. Şimdi şöyle devam edelim. E, müzik sistemi nasıl? Ben denedim ama fena değil.
Müzik sistemi güzel. Hani öyle bangır bangır ses vermese de bence kaliteli.
Evet.
Yani kapı içindeki yalıtımlarına bakarsak hani bence güzel yapmışlar.
Şimdi bir de şöyle devam edeyim. Ben buna ek olarak şunu söyleyeyim. E, bu arabanın şaşırtıcı olan tarafı baz versiyonu bile olsa motor sesini çok içeriye almıyor. Dururken de aynı şekilde çok sessiz bir motora sahip.
Evet, onu fark ettim.
Ve rüzgar sesi almıyor İbrahim, çok garip yani hani mesela şu an seksen kilometreye gidiyorum ve rüzgar sesi yok.
Evet, şu an
Yol sesi biraz geliyor ama rüzgar sesini o kadar güzel filtrelemeyi başarmışlar ki e, bu da seni çok şaşırtıyor gerçekten.
de
Süspansiyon konusuna gelelim. E, süspansiyonu benim görüşüm e, gayet yumuşak ama e, istediğinizde geçişlerde biraz daha sert olarak hissedebiliyorsun. E, daha doğrusu kısa aralıklarda. Mesela şu an boyalardan geçtim.
aynen boyalarda hissediliyor.
Her şeyi içeride hissediyorum. Ama genel olarak e, lastiğin tabii ki yüz seksen beş altmış beş on beş olması bize şunu sağlıyor. E, bu ebatlarda tabii ki konfor öncelikli olacak. E, bu yüzden süspansiyonun tam anlamıyla e, çalışmasını sağlıyoruz diyebiliriz. Lastikler de biraz tabii ki emiyor.
Tabii.
Sen ne düşünüyorsun? Hani senin için de yumuşak bir süspansiyon mu? Genel olarak nasıl ayarlanmış?
Bence e, tatmin edici.
Yani ortalama diyorsun.
Tabii ortalama yeterli bana göre. Daha konforlu olmasını istiyorsanız tabii ki fazla bir beklentiniz olmasın.
Yani çok daha e, bu segmentte farklı seçeneklere yönelebilirsiniz diyelim.
Evet.
Rüzgar sesine bakalım. Biraz hızlanalım burada.
Evet.
E, ama şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Vites geçişleri mükemmel. O kadar güzel ve pamuk gibi bir debriyaja sahip ki bu araba. Çok güzel bir debriyaja sahip. Çok yumuşak. Ve geçişleri de çok güzel.
Bence güzel.
Gerçekten başarmışlar bu konuda. Renault'u bu konuda tebrik ediyorum. Şimdi biraz e, rüzgar sesine bakalım. Ortalama otoban hızlarında ya da çevre yolu hızlarında gideceğim. Bu da e, yüz kilometre diyebilirim. E, tabii ki bunu değiştirebilirsiniz. Ama yüz kilometre ile giderken şu an üç bin devirdeyim ve rüzgar sesini dinliyoruz.
Çok çok az bir ses geliyor içeriye.
Evet, çok az. Bu konuda başarılı olduğunu söyledik zaten.
Çok iyi. Çok güzel.
E, Renault bu konuda da gerçekten yapması gerektiğini yapmış. E, bu konuda gayet başarılı. Şimdi ne kaldı? Bu arabanın fiyatlarından bahsedeceğiz. Tamam mı? Bu araba ne kadar İbrahim? Ortalama fiyatlarımız nedir?
Şu anda ortalama fiyatlarımız e, bu aracın üç yüz ila üç yüz elli bin lira arasında oynamakta.
Tabii ki atmosferik için geçerli değil mi bu?
Tabii atmosferik için geçerli. E, ve her gün, her gün demeyelim de her hafta fiyatlık, fiyatlarda değişiklik oluyor.
Evet.
Ya biz bile artık bazen takip edemiyoruz.
Yani haftada otuz bin kırk bin koyduğu bir dönemdeyiz şu an.
Tabii.
Ekonominin ne yazık ki bizim araba almamıza, sıfır arabalara zaten ulaşamamamıza sebep olduğu için e, bu konuda ne yazık ki biz de sorun yaşıyoruz. İkinci el araba almak, artık sıfırdan bir ikinci el araba almak gerçekten çok zor.
Aynen öyle. Çok çok zor.
Birçok ailenin eskiden bu paralara ev aldığını biliyoruz ama şu an bu paralara artık sadece araba alabiliyorsunuz ve bu arabanız B segmenti oluyor. Biliyorsun Türkiye'de C segmenti eskiden beri ortalama, hani herkesin tercih ettiği bir model olurken C segmenti artık bu değişti.
Tabii.
Bunun yerine artık B segmenti aldı.
B segmenti aldı.
E, bu da tabii ki hem ekonominin Durumu hem de araç satış fiyatlarının euro ve dolar üzerinden gelmesi, e, Ö T V oranlarına tabii ki bahsetmeme gerek yok.
Yani.
Ee, onun dışında bu şekilde Clio beşi anlattık.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne kaldık burada?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve aynı zamanda e, videolarımızı bazen geç çekebiliyoruz iş sebebiyle.
Evet. Evet, ekstra olarak bu işi yapıyoruz.
Sizlere aynen ekstra olarak, hobi olarak yaptığımız için.
E, hobi olarak yapıyoruz bu işi. Biraz videolar gecikebiliyor.
Aynen.
Ee, şöyle bir ekleme yapmak istiyorum bu konuda. Ee, şimdi kanalımızın genel ortalamasına bakarsak abone sayımız artıyor ama her videoda beş, on, belki de on beş artıyor. Ee, bu bizi tatmin etmiyor aslında. Bir noktada şöyle düşünüyoruz.
Tabii ki de.
Ee, izlenmeler bu kadar olurken, e, bizim izlenmelerimiz bu kadar varken neden abone sayımız artmıyor? Çünkü siz değerli izleyicilerimiz abone olmayı unutabiliyorsunuz. Ee, bizim için abone olursanız çok mutlu oluruz.
Çok seviniriz. Çok mutlu oluruz.
Hem bize ilham olur hem de çekmek için bize fırsat yaratmış olursunuz.
Tabii.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aracı bize sağlayan Niyazi Özdemir'e de ayrıca çok teşekkür ederiz.
Kendinize aynen Niyaz'cığım. Çok sağ ol aracın için.
Gerçekten çok temiz bakmış. Zaten bu araba şu an altmış dört bin mi? Hayır, altı bin dört yüz doksan iki kilometrede bu araba. Gerçekten Niyazi çok temiz bakıyor arabasına. Ki dışında da göreceksiniz. Dış tasarımı normalde bu araba boş paket dedik ama Niyazi bu arabayı dolu hale çevirmiş. Biliyorsun o yan kapıların altında falan o nikelajlar normalde yokken Niyazi bunları kendi yapmış ve arabaya tabii ki müthiş bir paha katmış.
Çok güzel olmuş. Evet.
Dolu suymuş gibi. Hatta ben ilk gördüğümde dedim ki bu araba dolu bir araba herhalde. Ki gayet standartların üstünde.
Başarılı. Başarılı.
Evet, teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar dileriz.